Vardiyaya giderken ailesi tarafından helalleşilerek hayırlı işler sözüyle uğurlanan, her akşam geçmiş olsun diyerek karşılanan madencilere bu anlamda yurttaşlarımızı bu görevlerine ve haklarına daha fazla sahip çıkmaya davet ediyoruz.
Ne yazık ki bu törenin gerçek amacı keşke şenliklerle bu anma töreni farklı bir şekilde uygulanabilecek pozisyonda olabilse idi. Biz 1941 yılından itibaren Türkiye Cumhuriyeti içerisinde maden ocaklarının çok ciddi kazalarla, büyük ölümlerle sonuçlandığını hepimiz biliyoruz. Üzücü olan bir avuç maden için, bizler için bunları çıkarırken bu ince çizgide yaşamla ölüm arasında kalan madencilerimizi ne yazık ki bugün de bu gerçek acı üzerine kurulu anma töreninde anmak durumundayız.
Madenleri arayıp bulan, işleyen, maden ocaklarında mücadelede onların haklarına, ekmeğine göz koyanlara, madenlerimizi talan edenlere karşı, kapitalizm çağının bu açgözlü zulmüne karşı, madencilerin hakları için, çocuklarının geleceği için mücadele edenlere, Zonguldak'ta, Soma'da, Ermenek'te, Şırnak'ta, Şirvan'da madencilerle birlikte yüreği yananlara binlerce selam olsun. Emek en yüce değerdir diyenlere, bilenlere selam olsun.
Bir tas yemek, biraz ekmek, bir tas yemek, biraz ekmek. Güneş.